En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün on yedi Haziran iki bin yirmi bir, ben Ferhan Köseoğlu. Avrupa'da günün öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Almanya'da vaka sayılarının binli rakamlara düşmesine rağmen test uygulamasıyla maske zorunluluğunun otuz Eylül'e kadar uzatılması kararı alındı. Detayları birazdan paylaşacağız. Fransa yeni tip koronavirüs salgınını önlemek amacıyla seyahat kısıtlaması getirdiği kırmızı ülkeler listesinden Türkiye'yi çıkardı. Bu konunun gelişmelerini de aktaracağız. Almanya'da dördü Türkiye kökenli olmak üzere dokuz kişinin hayatını kaybettiği ırkçı saldırının yaşandığı gece lağvedilen özel harekat timindeki aşırı sağcı polislerin de Hanau'da görevde oldukları ortaya çıktı. Hem bu haberin detaylarını hem de gündemin öne çıkan diğer gelişmelerini birazdan aktaracağız. Camia'da Gündem başlıyor. Evet, Avrupa'da yaz yaklaştı, sıcak havalar da geldi malum. Vaka sayılarındaki düşüş de buna paralel olarak yüzleri güldürüyor. Almanya'da ülke genelinde insidans oranı ise on ikiye geriledi. Ancak vaka sayılarının binli rakamlara düşmesi, insidans oranının da geçen yıl yaz aylarındaki rakamlara gerilemesine rağmen test uygulamasıyla maske zorunluluğunsa yaz boyu devam etmesi yönünde karar alınacağı ortaya çıktı. Konuyla ilgili Federal Sağlık Bakanı Jens Spahn'la on altı Eyalet Sağlık Bakanı bir araya geldi. Toplantıda tatilden dönenlere yapılan test uygulamasının otuz Eylül'e kadar uzatılması istendi. Tabii bu uygulama aşı olmadan Türkiye'ye gidenler için de geçerli olacak. İki doz koronavirüs aşısı yaptıran veya enfeksiyon geçirdikten sonra iyileşenlerin ise testten muaf olması bekleniyor. Tabii burada da dikkat edilmesi gereken husus her iki grubunda belgelerinin süresinin altı ayı geçmemesi gerekiyor. Şimdi bu konunun detaylarına bakalım.
Almanya'da koronavirüs vaka sayıları ve insidans değerleri düşmesine rağmen test uygulamasıyla maske zorunluluğunun geçerli olması yönünde karar alındı. Federal Sağlık Bakanı Jens Spahn ve on altı Eyalet Sağlık Bakanı'nın bir araya geldiği Sağlık Bakanları Konferansı'nda tatilden dönenlere yapılan test uygulamasının otuz Eylül'e kadar uzatılması istendi. İlk doz koronavirüs aşısı yaptıran veya enfeksiyon geçirdikten sonra iyileşenlerse testten muaf olacak.
Ancak her iki grubun da belgelerinin süresinin altı ayı geçmemesi gerekiyor. Alınan karar tatilcileri zor durumda bırakacak.
Die Phase, die gerade auch
otuz Eylül'e kadar uzatılması planlanan şu anki uygulamaya göre riskli tatil bölgelerinden gelenler için test ve on günlük karantina kuralı devam edecek. Almanya geçtiğimiz günlerde Türkiye'yi yüksek riskli bölge statüsünden riskli bölge statüsüne indirgemişti. Almanya'da halen geçerli kurala göre aşı olmayanlar uçağa binmeden negatif test sonucunu ibraz etmek zorunda kalıyor. Ayrıca Almanya havalimanlarındaki geçen yıl açılan test merkezleri de kaldırılacak. Virüs varyantı ilan edilen ülkelerden dönenlerse negatif test yaptırmalarına rağmen on dört gün karantinada kalacak ve karantina süresi kısaltılmayacak.
durch Impfung auftritt, kann es eben.
Geçiyoruz Fransa'ya. Fransa yeni tip koronavirüs salgınını önlemek amacıyla seyahat kısıtlaması getirdiği kırmızı ülkeler listesinden Türkiye'yi çıkardı. Böylece Türkiye'den Fransa'ya seyahat edecek yolcular için on gün zorunlu karantina uygulaması kalkmış oldu.
Fransa yeni tip koronavirüs salgınını önlemek amacıyla seyahat kısıtlaması getirdiği kırmızı ülkeler listesinden Türkiye'yi çıkardı. Türkiye'nin Paris Büyükelçisi Ali Onaner, Twitter hesabından yaptığı açıklamada sağladıkları bilgiler sonucunda Türkiye'nin Fransa'nın seyahat kısıtlamaları listesinde kırmızıdan turuncuya geçtiğini bildirdi. Onaner, tüm seyahat edeceklere sağlıklı ve güzel tatiller dilerim değerlendirmesinde bulundu. Böylece Türkiye'den Fransa'ya seyahat edecek yolcular için on gün zorunlu karantina uygulaması kalktı. Fransa, salgının durumu açısından ülkeleri yeşil, turuncu ve kırmızı olmak üzere üç ayrı listede değerlendiriyor. Yeşil listede bulunan ülkelerde virüsün aktif şekilde yayılmadığı ve kovid on dokuzun varyantlarının endişe yaratmadığı, turuncu listedeki ülkelerde kovid on dokuzun aktif şekilde yayıldığı ancak kontrol altında tutulduğu, kırmızı listedeki ülkelerde ise virüsün aktif şekilde yayılmakla beraber varyantlarının endişe verici olduğu kabul ediliyor. Yeşil listede bulunan ülkelerden gelenlere seyahat kısıtlaması uygulanmıyor. Turuncu listede yer alan ülkelerden Fransa'ya gelmek isteyen ve kovid on dokuz aşısı vurulan kişiler ülkeye giriş için zorunlu sebep belirtmesine gerek bulunmuyor, ancak negatif test sonucunu ibraz etmesi gerekiyor. Kırmızı listede bulunan ülkelerden yolcular ancak zorunlu hallerde Fransa'ya giriş yapabiliyor. Yolcuların ülkeye girişlerinde negatif kovid on dokuz testini ibraz etmesi ve aşı vurulmadıysa zorunlu olarak on gün karantinada kalması gerekiyor.
Tabii bu Fransa'daki yaşayan Türklerin uzun süredir beklediği bir karardı. Sevindirici bir gelişme onlar adına. Ancak şunu belirtelim, Fransa'da okullar altı Temmuz'da kapanacak. Bu da demek oluyor ki yedi Temmuz'dan itibaren Fransa'daki Türkler de Sıla yoluna düşmüş olacak. yedi Temmuz'da da Sıla yolunda Fransalı Türklerin ağırlıkta olduğu bir yoğunluk yaşanmaya başlayacak. Almanya'da aşırı sağcılık şüphesiyle lağvedilen Frankfurt Emniyet Müdürlüğü Özel Harekat Timinde görevli on üç polisin on dokuz Şubat iki bin yirmide ırkçı terör saldırısının düzenlendiği Hanau'da görevli olduğu ortaya çıktı.
Almanya'da aşırı sağcılık şüphesiyle lağvedilen Frankfurt Emniyet Müdürlüğü Özel Harekat Timinde görevli on üç polisin on dokuz Şubat iki bin yirmide ırkçı terör saldırısının düzenlendiği Hanau'da görevli olduğu ortaya çıktı. Hessen İçişleri Bakanı Peter Beuth da dağıtılan özel harekat birimindeki on dokuz aşırı sağcı polis memurundan on üçünün on dokuz Şubat iki bin yirmide Hanau'da görevde olduğunu doğruladı.
Der dafür genutzten Meldewege.
on dokuz Şubat Hanau İnisiyatifi Hessen'deki polis skandalına dair bir basın açıklaması yayınladı. İnisiyatifin mensuplarından Nevroz Duman, Hessen'deki polis skandalı karşısında dehşet duyduğunu ve ortaya çıkanların korktuklarından çok daha kötü olduğunu dile getirdi. Duman, bu katılımın suç gecesi olay üzerine nasıl bir etkisi olduğu ve Hanau'da önde gelen özel harekat timinde görevli aşırılık yanlılarının failin evindeki polis başarısızlığından sorumlu olup olmadığı hemen açıklığa kavuşturulması gerektiğini yineledi. İnternet üzerindeki sohbet gruplarında aşırı sağ örgüt propagandası yapma, yasak sembol ve görüntülerin yanı sıra kışkırtıcı içerik paylaşıp yaymakla suçlanan otuz altı kişi hakkında soruşturma başlatıldığı öğrenildi. Almanya'nın Frankfurt kenti yakınlarında bulunan Hanau'da on dokuz Şubat iki bin yirmide iki nargile kafeye ve bir büfeye ırkçı terör saldırısı düzenlenmişti. Saldırıda dördü Türkiye kökenli dokuz göçmen hayatını kaybetmişti.
Almanya'nın başkenti Berlin'de aşırı solcu gruplar tarafından işgal edilen ve yangın denetimine izin verilmeyen binaya polis zor kullanarak girdi, olaylar çıktı.
Almanya'nın başkenti Berlin'de aşırı solcu gruplar tarafından işgal edilen ve yangın denetimine izin verilmeyen binaya polis zor kullanarak girdi. Radikal sol gruplar uzun süredir işgal ettikleri Friedrichshain kentinde bulunan Rieger Caddesi, Rigaer Caddesi doksan dört numaralı binada yangın denetimi yapılmasını engellemek istedi. Polis aşırı solcu grupların bina girişine kurdukları barikatı elektrikli testere kullanarak kaldırırken bu gruplar barikatı kaldıran polise boya ve yangın söndürme cihazlarıyla saldırdı. Saldırının ardından polis zor kullanarak binaya girdi. Berlin polisinden yapılan açıklamada bina içinde hala birçok engel ve barikat bulunduğu, bu nedenle adım adım ilerleyebildikleri ifade edildi. Binada keşif yapacak memurunsa yaşanan olaylardan dolayı binaya girmek istemediği öğrenildi.
Almanya'ya yaz hızlı geldi. Havaların uzun süre yağışlı gitmesi sonrası güneyden gelen sıcak hava dalgası tüm Almanya'yı etkisi altına almaya başladı. Hava sıcaklığının gelecek günlerde otuz yedi dereceye kadar tırmanacağı duyuruldu. Bu sıcak günlerde uzmanların su kullanımı noktasında uyarıları var.
Almanya'ya yaz hızlı geldi. Havaların uzun süre yağışlı gitmesi üzerine güneyden gelen sıcak hava dalgası tüm Almanya'yı etkisi altına almaya başladı. Meteoroloji Kurumu'ndan verilen bilgiye göre önceki gün otuz dereceye varan hava sıcaklığının gelecek günlerde otuz yedi dereceye kadar tırmanacağı duyuruldu. Geceleri ise yirmi derece dolayında olacağı belirtilen hava sıcaklıklarının tropikal iklim derecesinde kendini göstereceği ifade edildi. Yaz sıcaklıklarının önceki yıllara göre daha erken başladığına dikkat çeken iklim uzmanı Jens Hoffmann hemen hemen tüm Almanya'da termometrelerin otuz derecenin üzerine çıkacağını belirtti. Havaların aniden aşırı ısınması nedeniyle hafta sonu bazı bölgelerde aşırı yağışlar olabileceğini söyleyen Hoffmann, gelecek haftadan itibaren mevsim normallerine dönüş yaşanacağını dile getirdi. Diğer yandan aşırı sıcakların insan vücudunu olumsuz yönde etkileyeceğine dikkat çeken sağlık uzmanları tüm güne yayarak her saat başı bir bardak su içilmesi önerisinde bulundu. İhtiyaç duyulmasa bile özellikle yaşlı ve kronik rahatsızlığı bulunan kişilerin yeterli ölçüde sıvı takviyesi yapmaları istendi.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.